İşte Analiz programı olarak Erzurum'da Pasinler Porsuk Mahallesi Kalkındırma ve Yardımlaşma Derneği'ne konuk olduk ve yanımızda Zihni Bey var. Zihni Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben e, Pasinler Porsuk Köyü'nde doğma büyüme, bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum. Babam elli doğumlu yazdırmış, bir yaş küçük yazdırmış. Burada okudum ilkokulu. Askere gittim, muhtar oldum. Muhtarlıktan sonra ayrıyeten bir on sene görev yaptım.
Derneğinizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Köyümüzün tüzel kişiliği mal varlığı var idi. Yaylalarımız, tarla, çayır. Muhtarlık zamanımda aldım. Benden evvelki muhtarlar almıştı. Ayrıyeten de vakıflar var idi. Hayır sahipleri camiye vakfetmişti. Tabii biz kadastro sırasında tüzel kişiliği adına tespit yaptırmıştık tapu. Sayın Cumhurbaşkanımız bir yasa çıkarttı. O yasanın şeyinde tüzel kişiliği oldu. Belediyeye geçti. Belediye satışa çıkarttı. Bir buçuk trilyona yakın bir kıymet koyuldu. Biz tabii e, haberimiz oldu. Milletvekillerimizi aradık. Bakan Bey'i aradık. Bizzat kendim, bir de bir komşumuz. Allah razı olsun satışı durdurdular. Bu seçim olduğu sıra belediye başkanımızdan, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımızdan söz aldık. Sağ olsun Mehmet Seymen Bey'den. Pasinler Belediye Başkanı'ndan söz aldık. Bize gizli bir şeyle verdiler. Biz de derneğimizi kurduk. Kurduğumuz sebep bu yerleri geri almak için. Bedava veremediler. Yasa müsaade etmediği için komşularımızın yardımlaşmasıyla, yardım etmeleriyle bu yerleri sekiz yüz altmış küsür dönüm yeri aldık. Faaliyetlerimizi böyle devam ettirdik. Derneğimiz iki bin yirmi Mayıs ayında kuruldu.
Dernek olarak yapmış olduğunuz faaliyetler nelerdir?
Derneğimizin gerçekleştirdiği faaliyetler sekiz yüz altmış küsür dönüm bir yer belediyeye verilmişti. Tüzelçiliğiyle olduktan itibaren onları geri aldık. Derneğimizin adını. E, yaylamızda hayvanlarımız susuzluktan talef olurdu. Mehmet Seymen Bey'den görüştük, emir buyurdu. on dört bin kilometre su döşettik. Sıvat koydurduk. Ayrıyeten yolumuzu yaptırdık. Asfalt yaptırdık. Bu göletimizin, arazimizin kanallarını, e, projesini şey yaptık. Dapa bir kısmını, bir kısmını kendileri yapacak. Bu sene bitirecekler. Allah izin verirse. Ayrıyeten göletimizin sulama kapsamı bin beş yüz dönüm. Biz müracaat ettik, sağ olsun bölge müdürümüz buraya ekip yolladılar. Geldi, projesini yaptılar. Planlamasını yaptılar. Şimdi etüt şeyindeler, proje şeyindeler. Burayı dört bin beş yüz dönüme çıkartacaklar sulamasını.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.